Avenir Super programını Apple Store'a giriş yaparak
Bu faturaya gir bakalım.
indireceğiz.
iki bin on bir. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Mesela tutmuyor ya. Tutmadığı zaman şimdi burada faturanın içeriğini göremiyorsun.
Evet, Avenir Super diye yazıyoruz Apple Store'a.
Ekstrede. Şimdi buradan açıyorsun, gidiyorsun faturanın içine.
Bakın çıktı zaten. Ben programı indirdim. Yeni güncel bir program veya daha önce siz indirdiyseniz güncelleme geldikten sonraki kullanımını da anlatacağım. Programı bu şekilde indiriyorsunuz. Program bende yüklü. Şu an açıyorum programı. <clears throat> İlk açtığınızda böyle bir ekran geliyor. Aygıt ile kısmına giriş yapacaksınız. Burada ekle kısmı var. Ekle bölümüne geliyorsunuz. Burada, ee, P iki P özelliğiyle seri numarası yazıp da bağlanabilirsiniz. Burada barkod okutma işareti de var. Barkodunuzu da okutabilirsiniz. Ama biz adres ile, yani I P adresiyle bağlanacağımız için adres kısmına tıklıyoruz. Buraya D V R diye yazıyorum.
Girdin mi? Neymiş?
I P adresimi ekleyeceğim.
A V dokuz yüz on. Şimdi hangisi bu? Tamam. O tarihte o ekstrede bul bakalım dokuz yüz on. Nerede? Kesilmiş mi? Edilmiş mi? Önce bir sırala. Bak ekstre çok karıştı.
Port kısmına üç, dört, beş, altı, yedi yazıyorum.
Ekstrenin tarihe göre bir sırala.
Kullanıcı adına admin yazıyorum. Cihazda şifremiz yok. Ve burada kanalları, yani cihazınızın kanalını seçmeyi unutmayınız. Şu an on altı kanal seçtim ve D V R olarak en üstte. Bakın burada iki tane cihazım ekli. Yeni eklediğimi tıklıyorum. Tıkladığım gibi ekran on altı kareye bölünüyor. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi bütün kanallara bağlanıyor. <clears throat> Şu an bekliyoruz. Şu an bütün görüntüler bu şekilde açıldı. El hareketleriyle on altı kanalı sekiz kanala bölebilirsiniz şu şekilde.
Tarihe gir. Şimdi de şöyle yap. Detaylara gir.
Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi bazı, bak mesela bazı faturalarda atıyorum marka kesilmiş gereken fatura atlanmış.
Bir daha yaptığınız zaman dört kareye bölünüyor. Bir daha yaptığınız zaman bu şekil yapabilirsiniz ve tek kare.
Biz bazen atlanır ki yani
Tıkladığınız zaman ikinci.
bazen atlanabiliyor.
Bu şekil sayfa atlatma, geri dönebilirsiniz.
Atlandığı zaman açıklamayı şu tarihe ait diye yazılabiliyor.
Bunlar el hareketiyle
Ha, yani bazen de faturayı açıklamayı Bu dokuz yüz on ne zaman aitmiş?
görmüş olduğunuz gibi. Dijital zoom yapabilirsiniz.
Ocak ayına. A B dokuz yüz on. dokuz. Gir bakalım faturaya.
Görmüş olduğunuz gibi.
Niye öyle olmuş? otuz altıdan kesilmiş.
Dijital zoom yapıyoruz burada.
Bak, ürün kaç dolar?
sekize bölüyoruz. on altıya bölüyoruz. Birinci kanalı açtım.
Ürün, ürün birim fiyatı kaç dolar?
Tur atlatabiliyoruz.
otuz iki dolar. Ama burada otuz altıdan kesilmiş. Gördün mü?
Görmüş olduğunuz gibi.
Öyle kesilmiş. Oraya not al. Ürün otuz altıdan kesilmiş diye. Ona bakacağız.
Bu şekil sekiz, dört,
Ürün otuz altı dolardan kesilmiş.
dörtlü dörtlü tur attırabilirsiniz.
Tamam, bunu hallettik. Yanına küçük bir artı koy onun.
Veya sekizli yaptınız diyelim.
Hallettim. Onun da yanına artı koy.
sekizli olarak tur attırırsınız.
Şimdi bunun içine gir.
bin dört yüz elli beş.
Yani el hareketleriyle e, birçok özelliği mevcut.
Bak. iki yüz dokuz kırk. Kredi kartı yok mu?
Dijital zoom mevcut. Görmüş olduğunuz gibi.
Yok mu orada?
Ayarlar kısmına giriş yapıyorsunuz. Aygıt ayarı dediğiniz zaman cihazın menüsüne ulaşabilirsiniz burada. Tıkladığınız zaman cihazın Ethernet yani I P yapılandırmasına, Wi-Fi ayarlarına, tarih saat ayarlarına, sistem ayarlarına, video ayarlarına, hard disk bilgisine e, buradan ulaşabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Yerel oynatma dediğimiz lokal kayıt yaptırırsak buradan izleme yapacağız.
Onu da bakacağız.
Ee, uzak izleme burada. Kanalımı, cihazımızı seçiyoruz. Kanalımızı seçiyoruz buradan. Ara dediğimiz zaman kayıtları otomatik buluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi. Kayıtları tıkladığınız zaman
Dur.
bu şekilde izleme yapıyorsunuz.
Satış sergi
Fotoğraf çekme yapabilirsiniz.
Yani şurada bir satış sergi.
Şu an kaydetti fotoğrafları. Burada fotoğraf dediğimiz zaman bakın çekmiş olduğum fotoğrafları görebiliyorsunuz.
Şimdi bunun içine girin abi. doksan yedi üç yüz otuz altı.
Ayarlar kısmı. Bu da programın ayarları. Ee, ses ayarını buradan açıyorsunuz. Sadece Wi-Fi ile bağlanmak için açabilirsiniz.
Geç tamam. Muhtemelen
Burada sesli uyarı alabilirsiniz. Alarm için kullanılıyor bu da. Öncelik tipi akıcı, yani akıcı bir şekilde, hızlı bir şekilde görüntü vermesini seçebiliyorsunuz.
O ne kadar?
Burada da e, versiyonunu hakkında kısmında ve e, özelliklerini burada görebiliyorsunuz. Özellikleri, yani programdaki bütün kullanım özellikleri mevcut burada.
Şimdi devam edelim.
Evet, tekrar geldiğimiz zaman
beş yüz doksan sekiz altı yüz elli beş numaralı fatura.
buradan seçip tekrar on altı kanal olarak bağlanabiliyoruz. Ee, ayrıca Speeddome sisteminizde Speeddome kamera mevcutsa Speeddome kamerayı da P T Z yönetimi olarak kullanabilirsiniz. Onu da buradan böyle tıkladığınız zaman bakın şu alt kısımda iki menü var. Speeddome kameranızı örnek veriyorum, ikinci kanal diyelim. Bu bölümüne, e, bu bölüme geldiğiniz zaman burada yukarı, aşağı, sağ, sol zoom yapabilirsiniz.
Bak bakalım faturanın içine.
Fokus yapabilirsiniz. Netleştirme. Burada her şey mevcut. Örnek veriyorum, lokal kayıt yaptıracağız. Şu tıkladığımız zaman şu sağ en üstte reç işareti çıkıyor ve şu an lokal kayıt yapıyor. Tıkladığımızda durduruyor. Fotoğraf çekmeyi tıkladığımızda da şu an fotoğraf çekmede de kaç tane peş peşe çekeceksek, örnek veriyorum beş tane peş peşe fotoğraf çekeceğim.
Burada başka bir şey var mı? Yok. Gelelim ödemelere.
Hızlı çekim.
Ödemeleri bulacağız.
Ee, şu an peş peşe tıkladığım zaman bir, iki, üç, dört, beş.
Hı hı. Eylül ayına da
beş tane fotoğraf çekti. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, buradan çıkalım. Kanal kapatma bu da. Tekrar kanal tıkladığınız zaman buradan tek tek de açabiliyorsunuz.
bin lira bu.
Şuradan sesli bir kameranız varsa, örnek veriyorum şu kanalımız sesli diyelim. Burada sağ en altta sesi tıkladığınız zaman sesi açmış olacaksınız.
Bak bu fatura şu neredeydi bu şu.
Şunu tıkladığınız zaman e, sağ en alttaki sestir. Tıkladığınız zaman zaten sesi verecektir.
Şu anda beş dolar arkadaşlar. Çok arkadaş.
<clears throat> Burada başka ne ayarımız var bakalım.
Bunu da okey. Okey. O da okey.
Evet, sesi şu an etkin hale getiriyor. Direkt C programın ayarlarına ulaşmak için şu çark işaretini tıklayın. Direkt görmüş olduğunuz gibi ayarlar kısmına geliyor.
on iki on.
Ee, kullanım başka. Ekle kısmına gelelim. A'da lokalde bir kayıt cihazınız varsa e, search edebilirsiniz veya şurada göstereyim ben. Seri numarasına bağlanacaksınız. Barkodu tıkladığınız an e, kameranıza ulaşıyor ve buradan barkod tanıtımı yapabiliyorsunuz.
İçeriğin onu. Bak çevir onu.
Geri diyorsunuz.
Çevir. Bak o.
Burada başka gösterebileceğim bir ayar
Şimdi bu K D V'si çıkmış, faturası
şu an yok. Son güncelleme görmüş olduğunuz gibi el hareketleriyle olsun, e, hızlı görüntü alımı olsun.
ama bunun K D V'si çıkma ihtimali yok. Şimdi defterin nerede?
Gerçekten güzel bir program olmuş.
Bir tane kendine müsvedde defteri yap.
Avenir'a teşekkür ediyoruz.